Boys and girls, we're going in hard and
PlayStation 2 hepimizin hayatına dokunmuş, belki de oyun tarihinin en özel konsollarından biri. Ancak bu konsol için geliştirilen yüzlerce oyun arasında bazıları hiçbir zaman gün yüzü göremedi.
I tracked Kingpin to his favorite restaurant, Boardwalk Joint in Hell's Kitchen.
Fragmanları yayınlandı, dergi kapaklarına çıktı, hatta bazıları neredeyse tamamlandı ama bir şekilde iptal edildi.
No sign of Foggy, but that would have been too easy.
Bugün sizlerle asla oynayamadığımız ama keşke oynayabilseydik dediğimiz 10 iptal edilmiş PlayStation 2 oyununa göz atıyoruz. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
They came streaming out of the woods, waving swords and howling like banshees.
Ama benim için en değerlisi sizlerin kıymetli yorumları.
I saw their leader killed in
Sizler yazdıkça ben de bu içerikleri daha da keyifle hazırlıyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Mizah kısmı bana hiçbir zaman hitap etmese de South Park halen daha en popüler serilerden biri ve South Park'ın PlayStation 2'ye özel bir oyunu o dönemlerde neredeyse hazırdı. South Park adıyla anılan bu proje açık dünya benzeri yapıya sahipti. Oyuncular olarak Cartman, Kyle, Stan ve Kenny'yi kontrol ederek kasabada geçen kaotik görevlerde yer alacaktık. Geliştirici ekip çizgi dizinin absürtlüğünü birebir oyuna yansıtmak istiyordu. Kar topu savaşları, donmuş göller üzerinde kovalamacalar, hatta gizli uzaylı görevleri bile planlanmıştı. Ancak yapım süreci kaosa dönüştü. Lisans sorunları, düşük bütçe ve sürekli değişen tasarım kararları oyunun sonunu getirdi. Bugün elimizde sadece birkaç kısa video ve erken oynanış testleri kaldı. Ama potansiyelinin yüksek olduğu o videolardan bile oldukça açık. StarCraft serisi aslında aynı Warcraft serisinde olduğu gibi strateji oyunu olarak başlamış ve onun gibi değişiklik yapılarak yeni bir oyun türüne evrilmek istenmişti. İlk duyurulduğunda herkesin merakla beklediği StarCraft Ghost iptal edilmiş oyunlar arasında en çok yankı uyandıranlardan biriydi. Blizzard'ın bu oyunu klasik RTS formülünü terk edip 3. şahıs aksiyon odaklı bir deneyim sunacaktı. Oyuncular olarak Nova adlı bir Ghost ajanını kontrol ederek gizlilik, sızma ve sabotaj görevlerini yapacaktı. O dönem için grafikleri etkileyiciydi. Mekanikleri ise Splinter Cell tarzı gizlilik sistemleriyle desteklenmişti. Ancak Blizzard projeyi sürekli erteledi. PlayStation 2 donanım sınırlamaları, yeni nesil konsolların yaklaşması ve geliştirici stüdyonun değişmesiyle proje tamamen rafa kaldırıldı. 90'larda ve 2000'lerde Kanal 7'de neredeyse her hafta yayınlanan Yeraltı Canavarı filmini belki hatırlayanlarınız olacaktır. İşte o film serisinden ilham alan bu oyun çölün ortasında dev yeraltı yaratıklarıyla hayatta kalmaya çalışan bir kasabayı konu alacaktı.
PlayStation 2'ye özel olarak geliştirilen oyun açık dünya benzeri yapıya sahipti ve oyuncuların araçları veya el yapımı silahlarıyla dev Graboid yaratıklarına karşı savunma kurmasını planlıyordu. Hedef sadece hayatta kalmak değil, kasabayı yeniden inşa etmekti, ancak yayıncı ve geliştirici arasındaki anlaşmazlık oyunun tamamen iptal edilmesine yol açtı. Kalan birkaç ekran görüntüsü ne kadar da ilginç bir konseptin çöpe gittiğini gösteriyordu bizlere. Duke Nukem Forever'ın yıllarca ertelenen kaderinden nasibini alan başka bir projede Duke Nukem D-Day'di. Bu kez Duke 2. Dünya Savaşı dönemine gönderilecek ve klasik mizahını tarihin en kaotik dönemlerinden birine taşıyacaktı. Tanklar, düşman kaleleri, hatta alternatif tarihi senaryolar planlanmıştı. Fragmanlar Duke'un Alman ordusunda tek başına meydan okuduğu sahnelerle doluydu. Ancak oyunun teknik sorunları, motor değişiklikleri ve yapımcının iç krizleri projenin tamamen iptal edilmesine neden oldu. The Last, Clive Barker'ın yaratıcı danışmanlığında geliştirilen karanlık bir aksiyon macera oyunuydu. Konusu ise ilginçti. Oyuncular kızının ruhunu kurtarmak için cehennemin farklı katmanlarında dolaşan bir kadını yönetiyordu. Silent Hill atmosferine sahip ruhani bir korku dünyası ve RPG unsurlarıyla karışık bir oynanış hedeflenmişti. Ancak sürekli ertelenen üretim süreci, teknik zorluklar ve yayıncı değişiklikleri nedeniyle proje rafa kalktı. Geliştirici ekibin büyük bir kısmı daha sonrasında yeni bir firma kurdu ve BioShock oyununu piyasaya sürdüler. BioShock'ın bazı noktalarında The Last oyununun esintilerini de görebiliyorduk. Sir Daniel Fortesque geri dönüyordu ama dönemedi. MediEvil: Fate's Arrow PlayStation 2 için planlanan yeni bir devam oyunuydu. Hikaye ilk oyunun olaylarından sonrasını anlatacak, zaman yolculuğu temasıyla seriyi derinleştirecekti. Yeni silahlar, geliştirilmiş dövüş mekanikleri ve mizah dolu diyaloglarla bir proje olarak görülüyordu. Ne yazık ki Sony satış beklentilerinin düşük olacağını gerekçe göstererek projeyi iptal etti.
As well as an inventory, you got two weapon slots.
Böylece MediEvil hayranları Sir Daniel'ın son macerasını asla göremedi.
Select your weapon, then use the stick or directional buttons to select the slot it should go in.
Efsanevi Legacy of Kain serisinin PlayStation 2'ye özel yeni oyunu The Dark Prophecy, Kain'in hikayesini sonlandırmak için geliştiriliyordu. Oyun serideki karanlık atmosferi koruyacak ancak daha açık alanlarda geçen bir oynanış sunacaktı. Oyuncular olarak hem dövüş hem de diyalog ağırlıklı seçeneklerle beraber ilerleyecektik. Farklı sonlara da böylelikle ulaşacaktık. Ne yazık ki Crystal Dynamics projeyi tamamen iptal etti. Bu karar serinin hayranları için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü Dark Prophecy, Kain'in kaderini nihayetini açıklayacak bir oyun olacaktı.
Bu oyun ismiyle bile tüyleri diken diken ediyordu. The Four Horsemen of the Apocalypse, kıyametin dört atlısına karşı insanlığın son umudu olan karakterleri yönetmemizi sağlıyordu. Oyunun çizimleri o dönemin efsanevi çizgi roman sanatçıları tarafından hazırlanmıştı. Dini semboller, karanlık atmosfer ve yetişkin temaları içeren senaryosu 2000'lerin başında oldukça cesur bir girişim sayılıyordu. Ancak yüksek bütçe, yaratıcı anlaşmazlıklar ve dağıtımcı değişiklikleri projenin iptaline yol açtı ve daha sonrasında oyunun hikayesi çizgi roman olarak oyuncularla buluştu. Jurassic Park Survival, PlayStation 2 için geliştirilen tam teşekküllü bir aksiyon macera oyunuydu. Oyuncular dinozorlarla dolu bir adada mahsur kalan askeri bir karakteri yönetecekti. Oyun Metal Gear Solid benzeri gizlilik sistemine sahipti. Yani her dinozorla savaşmak yerine saklanmak, dikkat dağıtmak veya kaçmak gerekiyordu. Görsel olarak dönemi için inanılmaz detaylıydı ancak yapımcı ekip yüksek üretim maliyetlerini karşılayamayınca proje durduruldu. Oyun tamamlanamadı ama arkasında o dönem için büyük bir ya olsaydı hissi de bırakmıştı. Marvel evreninin en sevilen karakterlerinden biri olan Daredevil için PlayStation 2'ye özel bir oyun geliştiriliyordu. Hikaye Hell's Kitchen sokaklarında geçecek ve oyuncular Matt Murdock olarak adaleti arayacak hem de Daredevil kimliğiyle suçlularla savaşacaktı. Batman Arkham serisinden yıllar önce planlanan bu konsept çevresel farkındalığa dayalı eko yetenekler sunacaktı. Yani oyuncu ses dalgalarıyla düşmanları görebilecekti. Ne yazık ki lisans anlaşmazlıkları ve yapımcı değişiklikleri oyunun sonunu getirdi. Bonus oyunumuzu da ekleyelim ve videoyu bitirelim. Clint Eastwood'un efsanevi karakteri Dirty Harry 2000'lerin ortasında PlayStation 2 için çıkacaktı. Oyun film serisinin karanlık atmosferini aksiyon dolu bir TPS oynanışıyla birleştirecekti. Oyuncular olarak San Francisco sokaklarında suçlularla savaşırken aynı zamanda Harry Callahan'ın sert adalet anlayışını yansıtacak seçimler yapacaktı. Yapım aşamasında Clint Eastwood'la bizzat seslendirme için anlaşılmış, hatta senaryo onayı da kendisinden alınmıştı. Ancak geliştirici ekip oyunun yönünü bulmakta zorlandı. Bazı bölümler daha çok aksiyon filmine, bazıları ise dedektif temalı maceraya dönüşmüştü. Warner Bros. Projenin kalitesinden emin olamayınca oyunu iptal etti. Bugün geriye sadece birkaç konsept çizimi ve kısa bir tanıtım videosu kaldı. Eğer çıkabilseydi belki de 2000'lerin Max Payne'i olabilecekti kendisi. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Bu oyunlar içerisinde hangileri çıksaydı o dönem için göz atmak isterdiniz? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Talking to you. Turn around, damn it! Ah! You broke my nose! Somebody call the police!
I am the police.